Salata, vücut sağlığı üzerinde pek çok tedavi edici etkiye sahiptir. Lezzeti kadar sağlık üzerindeki şifalı etkileri ile öne çıkan besin, hafif ve serinletici etkisiyle dikkat çeker. Zengin besin öğeleri ve vitamin bileşenleriyle sağlıklı şekilde beslenmenize yardımcı olur. Salata, domates, biber, salatalık gibi sebzelerle hazırlanan besin, kahvaltının yanı sıra günün her öğünü tercih edilebilir. İçeriğindeki bol miktardaki lif bileşeni sindirim sistemini düzenleyebilir. Besin değerleri yüksek, lezzetli ve besleyici sebzelerden oluşan salatanın diğer faydalarından bazıları şöyle listelenebilir. Salata cildin nemli, parlak kalmasını sağlayarak genç görünmesine yardımcı olabilir. İçerdiği lif bileşenleri kilo kontrolünde etkilidir. Uzun süre tokluk hissi vererek aşırı yemek yeme alışkanlığını önleyebilir. Sağlıklı ve lezzetli yemek tariflerinin olmazsa olmazlarından olan bu besin hafif, besleyici özelliğiyle obezite riskini azaltabilir. Diş ve diş eti hastalıklarına karşı tedavi edici etkisi olduğu bilinen sebzelerle hazırlanan salata, ağız kokusuna yol açan bakterileri yok edebilir. Beslenme düzeninde sıklıkla tercih edilen salata, diyabet, obezite, kalp hastalığı gibi çeşitli sağlık rahatsızlıklarını önleyici bir etkiye sahiptir. İçeriğindeki zengin vitaminler ve antioksidanlar cildin estetik, doğal ve genç görünmesine yardımcı olabilir. Cilt sağlığı üzerinde son derece etkilidir. Yüzdeki iltihap, tahriş ve şişkinlikleri azaltarak gözaltı şişliklerini kısa sürede yok edebilir. Gözaltı dokusunun canlı, dinamik, genç görünmesine yardımcı olur. Salatanın faydaları nelerdir sorusu sıklıkla araştırılan bir konudur. Vücut ve cilt sağlığı üzerinde etkili olan salata, zengin mineral kaynağı içeriğiyle tırnakları koruyup güçlendirebilir. Tırnak bakım uygulamalarında tercih besin tırnakları koruyup güçlendirerek doğal, sağlıklı şekilde uzamasına yardımcı olur. Salatanın faydaları, obezite, cilt, ağız ve diş sağlığı üzerinde etkilidir. Sindirim sorunlarını önlemede yardımcı sebzeler, protein bakımından da oldukça zengindir. Mideyi yatıştırarak mideden gelen ağız kokusunu kısa sürede önleyebilir. Nefeste ferahlık sağlayarak rahat, keyifli hissetmenize fırsat verir. Canlılık ve enerji kaynağı salatanın doğal gücü. Yapılan çalışmalar sonucunda insan vücuduna herhangi bir zararı bulunmayan salatanın, ideal miktarda tüketildiğinde insan sağlığı üzerinde pek çok yararlı etkisi olduğu görülür. Salatanın faydaları vücut organlarının işleyişini destekleyebilir. Şişlik ve morlukların geçmesinde etkili olan doğal besin kaynağı, göz sağlığını koruyabilir.
Bağırsak, böbrek, cilt gibi farklı organları koruyarak güçlendirebilir. Asit seviyesini düzenleyerek toksinlerin arındırılmasına yardımcı olur. Salatanın faydaları nelerdir sorusu da çokça araştırılır. Sindirim, vücut sağlığı üzerinde pek çok şifalı etkiye sahip besin, bağırsakların düzenlenmesinin yanı sıra su ihtiyacını karşılanmasına destek olabilir. Salatanın faydaları kilo vermede etkilidir. Doğal besin kaynağı, sindirim sistemini düzene sokarak kabızlığı giderebilir. Kilo alımını yavaşlatarak kısa sürede kilo vermenize yardımcı olabilir. Her öğün sofralarda bulunan hafif, lezzetli, besleyici bir salata çeşidi, yağ yakım hızını artırarak sağlıklı şekilde kilo verip forma girmenize yardımcı olur. Lezzetin ve sağlığın mükemmel dengesi. Çeşit çeşit yeşil sebze ve meyvelerle hazırlanan doğal, lezzetli ve hafif içeriğiyle ön plana çıkan salata, vücut üzerinde pek çok iyileştirici etkiye sahiptir. Özellikle sıcak yaz günlerinde içinizi serinleten besin kalorisi az, hafif bir lezzet olarak diyet listelerinde sıklıkla tercih edilir. Yeşil salatanın faydaları, sebzenin düşük kalorili içeriği, lezzetli yapısı, zengin vitamin ve mineral bileşenlerini ortaya çıkarır. Düşük kaloriye sahip olduğu için her yemeğin yanında keyifle tüketilebilen besin, zengin antioksidan kaynağıdır. İçerdiği sebzelere göre A, B1, C vitaminleri ve antioksidanlar bakımından zengin olabilir. Yemeklerin yanında servis edebileceğiniz doğal, besleyici bir lezzettir. Doğal antioksidan kaynağı, enfeksiyon tedavi edici özellikleriyle de tercih edilir. Vücudun yeterli hidrasyonuna destek olarak vücut, cilt, zihin sağlığını koruyabilir. Salatanın faydaları nelerdir sorusuna cevap vermek gerekirse, iltihaplanma azaltabilen yüksek antioksidan kaynağı besinin cilt, göz, kalp krizi, sindirim sorunlarını çözmede destek olduğu söylenebilir. Salata, kolesterol seviyesini dengeleyerek kalp hastalığı riskini düşürebilir. C vitamini açısından zengin, güçlü antioksidan kaynağı besin, pek çok rahatsızlık için önleyici etkiye sahiptir. Salatanın faydaları ile ilgili sıkça sorulan sorular. Salata sağlıklı mı? Sağlıklı bir besin kaynağı olarak tüketilen taze sebze ve meyvelerle hazırlanan salata, protein içeriği ve sağlıklı yağ bileşenleriyle vücudun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini karşılayabilir. Sirkeli salatanın faydaları oldukça fazladır. İçeriğindeki A, C, K vitaminleri, fosfor bileşenleri, antioksidanlar ve fitokimyasallar vücudun sağlıklı gelişimine katkı sağlayabilir.
Besleyici, düşük kalorili bu besin, yağ yakım hızını artırabilir. Salata, sağlıklı kilo vermek isteyenler için ideal bir seçenektir. Yüksek lif içeriği ile sindirim sistemini rahatlatarak düzgün çalışmasına yardımcı olur. Yüksek su içeriğiyle vücudun hidrasyonunu destekleyebilen besin, kan şekerini düzenleyerek kalp sağlığını koruyabilir. Salatanın içeriğinde hangi vitamin ve mineraller bulunur? Meyve, sebze, baklagil, tohum ve protein bakımından zengin olan salata, zengin vitamin ve mineral kaynağıdır. Yeşil salatanın faydaları göz sağlığı, bağışıklık sistemi, kan basıncı, kemik ve diş sağlığı üzerinde etkilidir. A vitamini içeriği göz sağlığını koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirebilir. C vitamini içeriği, kolajen üretiminin artırılmasında etkilidir. Zengin antioksidan kaynağı cilt sağlığını koruyarak doğal, ışıltılı, genç bir görünüm sağlayabilir. B9 vitamini hamilelikte önemli rol oynayarak hücre büyümesine katkı sağlayabilir. Enerji metabolizmasını destekleyen demir bileşeni ise kan hücrelerinin üretiminde etkilidir. Kas ve sinir fonksiyonlarını destekleyen zengin mineral kaynağı salata, kalsiyum bileşenleri ile kemik, diş sağlığının yanı sıra kas ve sinir sistemini koruyabilir. Salata kaç öğün tüketilmelidir? Salatanın kaç öğün tüketileceği, yaşam tarzına ve beslenme ihtiyaçlarına göre değişebilir. Düşük kalorili, lezzetli, sağlıklı ve besleyici olan salata, genel olarak tüm öğünlerde tüketilebilir. Tavuk, baklagiller, balık, avokado, zeytinyağı gibi besinler de salataya eklenerek salata dengeli ve doyurucu bir öğün haline getirilebilir. Yan öğün olarak da tüketebileceğiniz salata, öğününüzü tamamlayarak lif ve vitamin ihtiyacınızı karşılayabilir. Hafif, sağlıklı bir ara öğün olarak sıklıkla tercih edilen, taze sebzelerden oluşan salata, açlığı bastırmaya yardımcı olan bir besin kaynağıdır. Diyet programlarını oluştururken sıkça önerilen yemek çeşitlerinden biridir. Besleyici, düşük kalorili içeriğiyle yeterli sebze alımını sağlamak, genel sağlığı korumak için günde ortalama 1 veya 2 öğünde tüketilmesi tavsiye edilir. Salata, diyet ve kilo kontrolü arasındaki ilişki nedir? Besleyici özelliği ile sağlıklı diyetin önemli parçası haline gelen salata, su ve lif açısından oldukça zengindir. Daha az kalori alarak daha fazla doygunluk hissi verdiğinden, bu tok tutucu özelliği ile sıklıkla tercih edilir. Zengin lif içeriği de tokluk hissinin uzun süre devam etmesini sağlar ve sindirimi kolaylaştırabilir.
Kilo kontrolünde lif içeriğiyle bağırsak hareketlerini düzenler. Vitamin, mineral, antioksidan bileşenleriyle vücudun ihtiyaç duyduğu tüm besin öğelerini karşılayabilir. Yeterli beslenme sağlayarak diyet ve sağlıklı kilo yönetimini destekleyebilir. Düşük enerji yoğunluğuna sahip, az kalorili besin, kilo vermek, kilo kontrolü sağlamak isteyenlerin tercihidir. Lif ve protein bileşenleri kan şekerini dengeleyerek ani açlık krizlerini, aşırı yeme isteğini minimum seviyeye indirebilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Böylelikle videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.